Selam aleyküm. Geçen gün arı yükleme videosu çekmiştik. Arıyı indirdiğimiz bölge burası. Şöyle. Burası Yeşilova köyü. Sancak'a bağlı. Sancak Bingöl. Şöyle. Arıyı bu şekilde indirdik. Geçen çadırımızı da kurduk burada. Şöyle yukarıya doğru dizdik. Bu sene çok güzel bir hava var burada. Çok güzel bir rüzgar esiyor. Gevenin çiçekleri halen pembe pembe duruyor. Bak şöyle. Şu pembe çiçekler var. Beyaz çiçekler var. İşte pembe bir çiçek. Şöyle. Bak şurada yeni çiçek açıyor. Şu beyaz olan da kekik çiçeğidir. Kekik çok güzel bir kokusu var. Bak şu anda kekik kokusu geliyor. Bir de bunun mavi tonuna yakın açan bir çiçek var. O daha açmadı. Aynı şekilde pembe açan bir çiçeği var. Bak şöyle kekiğin, bu da pembesi ve daha açmamış. Şöyle daha yakın alayım. Şu. Şu parmağım ucundaki. Bu da pembe çiçek açanı. Aynı şekilde bir de bunun dal dal böyle uzun şekilde açan bir türü var. Yani burada sekiz on çeşit kekik var. Doğası çok güzel. Çok zengin. Verimli bir doğa. Şöyle arıların mekanı burası.
Şöyle yanları hep yeşil alan. Geven. Buradan şöyle göstereyim. Aynı zamanda manzaralı bir alan. Şöyle bak, hemen karşıda gölet var. Şu mavi olan da gölet. Şöyle daha yakından gösterebilirsem. Biraz daha büyüteyim ekranı. Evet şu. Hemen alt tarafımız orman. Bak buradan sancağı şu anda görebiliyorum sancağı. Şöyle büyütürsek. Evet bak şu an çektiğim yer sancak. Evet şurası sancak. Şöyle şu karşı köy Karapınar. Şöyle Karapınar orası. Şu karşıda büyük olan köy Başköy. Büyük Başköy, Küçük Başköy. Tabii uzak mesafe olduğu için belki çok net görünmeyebilir. Burası da Yeşilova. Şöyle Yeşilova'nın evleri. Şu alan. Şu şekilde çekmeye devam ediyorum. Bağlara giderken Yeşilova'nın orada beyaz çeşmesi var. Yol üstünde. Şu anda beyazın çeşmesinin üst tarafındayım ben de.
Evet, burası da Yeşilova'nın yukarı mahallesi. Şöyle. Şu şekilde. Arı konaklama yerimiz burası. Bu bilgilendirme içindi. Herkes arıların hangi bölgede olduğunu daha net görsün diye buraya koyduk. Teşekkür ederim.